Hattını oluşturan Meriç Nehri kıyısına 135 kilometrelik tank savar hendek kazılıyor. Amacın askeri hareketlilik halinde Türk Kara Kuvvetleri'nin Yunanistan tarafına geçişini engellemek olduğu belirtiliyor.
Yunanistan askeri hareketlilik ve sıcak çatışma ihtimaliyle hazırlığa geçti. Ege ve Doğu Akdeniz'deki provokatif hareketlerine Türkiye ile sınır olan Meriç Nehri kıyısını da ekledi. Yunan medyasına göre sınır hattını oluşturan Meriç Nehri kıyısına tank savar hendekler kazılmaya başladı. Haber Batı Trakya'nın Dedeağaç kentinde yayın yapan Evros News haber sitesinde yer aldı. Yunanistan Silahlı Kuvvetleri Meriç sınır hattının Sofulu Köyü bölgesindeki çalışmalarına son dönemde hız verdi. Tanksavar hendekler Türkiye-Yunanistan kara sınırının 135 kilometresini kapsıyor. Genişliği 32, derinliği 7 metre. Amaçsa olası sıcak çatışmada Türkiye tarafından Yunanistan tarafına geçişin engellenmesi. Bölgede onlarca askeri araç ve iş makinesi çalışıyor. Proje 2010 yılında planlanmıştı. Ancak yapımına yeni başlandı. Tank savar hendeklerin kısa sürede tamamlanması bekleniyor.